Evet, 7 saatlik beklemeden sonra Türkiye gümrüğünden geçiyoruz. Yaklaşık 7-7,5 saatlik bir bekleme oldu. Birazdan buraya geçeceğiz. Evet, İstanbul'dan çıktım, Malkara'dayım. Selanik'e doğru gidiyoruz. Arkada burada bir sürpriz de bizi karşılamadı değil. Corolla Cross'ta devam ediyorum. Ortalık bayağı bir kış günü gibi tekrar sis, pus. Burada bir ufak bir kahvaltı molası yaptık. Tabii sürpriz sadece yağmurdan ibaret değilmiş. Bu tır parkına geldiğimizde anladık bunu. Başta yine herhalde çok beklemeyiz diye düşündük. Araç sayısına bakıp rakam çıkarmaya çalıştık falan ama tabii tecrübeli insanlar da var. Onların verdiği rakamlar da bizi biraz şaşırtmadı değil doğrusu. Gümrük öncesi burada bir bekleme alanında bekliyoruz şu anda. Şuradan önden sırayla alıyorlar. Biraz herhalde Yunanistan tarafında da yavaşlık vardı. Yaklaşık bir 3-4 saat sürmesi bekleniyor. Evet, 19 Mayıs nedeniyle biraz yoğunluk var tabii. Bunun getirdiği bir süre. Bakalım. Henüz daha Türkiye'den çıkamadık. Saat şu an itibariyle bakıyorum 11.30. Biz sabah 4.30'da karşıdan Anadolu yakasından çıktık. Henüz daha evet İpsala'ya geçebilmiş değiliz. Neyse ki artık bizi de aldıkları bir grupla sonra 4 gibi falan İpsala Gümrük Kapısı'nı görmüş olduk. Heyecanlandık tabii. Hızlıca sanki buradan da geçeriz diye önceki geçişlerimde hatırlıyorum. Çok uzun sürmüyordu. Gümrük kapısından içeri giriyorsunuz. Birinci kapı, sonra esas burada araçla beraber geçeceğiniz, pasaportu falan göstereceğiniz yere doğru ilerliyoruz. Orada tabii sıra yapılmış. Esas yani tır garajına bekleme nedenimiz buymuş. Burada yığılma olmaması için böyle bir aksiyon alınmış. Şu an gümrük kapısının önündeyiz. Sıramızın gelmesi için. Evet, 7 saatlik beklemeden sonra Türkiye gümrüğünden geçiyoruz. Yaklaşık 7-7,5 saatlik bir bekleme oldu. Birazdan buraya geçeceğiz. Ben uzun yıllar önce geçmiştim. Bulgaristan sınırından da birkaç kez geçtim ama son dönemde İpsala'yı hiç kullanmamıştım. Özellikle dediğim gibi bayram günleri vesaire dikkat etmek lazım. Buradan sonra da Yunanistan tarafındaki gümrükten de geçip Dedeağaç, Gümülcine'ye doğru, Kavala'ya doğru devam edeceğiz.
İpsala'yı geçtikten sonra şu meşhur Meriç Nehri, oldukça geniş bir nehir. Türkiye'nin en bilinen nehirlerinden birisi. Yunanistan'la olan sınırımız biliyorsunuz. Burada hala da Türkiye tarafındayız. Türkiye bayraklarını görüyorsunuz. Şimdi Yunanistan tarafına geçmiş olduk toprak açısından. Buraya ulaşmak tam 10 saat sürdü. İpsala'dan buraya tam 10 saat. Sabah 10'u 20 geçe girdik. Şu an saat 8'i 15 geçiyor. Yani tam 10 saat, yaklaşık 600 metre, 800 metre, 1 kilometrelik bir yol. Güneşi batırıyoruz. Daha İpsala'dan yeni çıktık. Sabah güneş doğmadan İstanbul'dan çıkmıştık. Geçtik bakalım. Yol temiz duruyor. Bu tarafta trafik yok. Oyalanacağımız bir şey de yok gibi gözüküyor. Yunanistan tarafında bunun gibi çok fazla gişe var. Ödeme yapıp geçiyorsunuz. Evet, Yunanistan tarafa geçtik. <laughs> Güneş batıyor dediğim gibi. Otomobille keyifli bir Yunanistan yolculuğu yapalım istiyoruz. Tabii günün birini hızlıca yemiş olduk. Burası ilk gişenin olduğu yer. Şöyle. Burası ilk gişenin olduğu yer. Böyle devam ediyor. Güzel, temiz bir yol. Yunanistan'a uyum sağladığımın ispatıdır. Plan dışı bir günü gümrük kapısına geçirdiğimiz için artık Kavala falan değil, direkt Gümülcine'de biraz akşam kahvesi vesaire meydanda oturduk. Sonrasında da burada kalmaya karar verdik. Çünkü epey bir vakit olmuştu, yorulmuştuk zaten. Dolayısıyla Gümülcine'de Olimpos Otel 3 yıldızlı, burada kaldık. Sabah bir şöyle kabaca şehirde ne var ne yok yürüyüp bakmak istedim. Yani küçükçe bir şehir aslında Gümülcine ama aynı zamanda da sakin, hakikaten böyle hani Türkiye'yi de andıran tarafları var. Bir taraftan o Yunanistan'ın çok sakin, sessiz yapısını da gösteriyor. Hani şurada işte değişik tarihi binalar, eski binalar filan dolaşırken kafeler, katedral demeyeceğim artık kilise var orada, işte bazı tarihi binalar vesaire. Küçük bir şehir, hani bir günde dolaşabileceğiniz, belki bir gün bile kalmayacağınız bir şehir. Burada börekçi, evet önemli. Gümülcine'de börek çok önemli bir kahvaltı. Her çeşit börek var. Bu da Türkçenin de konuşulduğu, sahibi Türktü galiba. Bir porsiyon börek 2,40 euro. Gayet uygun. Tatlar, lezzetler de gayet uygun. 5 farklı börek yiyebiliyorsunuz. Yineden Kavala'ya geçeceğim ama şöyle kabaca otomobil parkını da göstermek ve konuşmak isterim. Hakikaten oldukça kullanışlı eski otomobiller devam ediyor diyebilirim. Çok fazla yeni otomobil, hatta elektrikli otomobil grubunda neredeyse hiç yok diyebilirim. Arabayı park edip Kavala'da hemen kalenin altında limana doğru ilerliyoruz. Çok güzel bir şehir tabii. Özellikle Gümülcine ve Dede Ağaç'tan sonra Kavala, daha önceki izlenimde oydu zaten. Hani Selanik'e yaklaştıkça biraz daha şehirlerin, yolların görüntüleri değişiyor. Burada da onu fark ediyorsunuz. Kavala bir bakıma herhalde Türkiye'ye en yakın Avrupa şehri diyebiliriz kıyı şehirleri açısından. Ya bir taraftan gerçekten yani o Yunanistan'ın dokusunu veriyor. İşte kafeleriyle, oturma alanları, caddeleriyle bir anlamda biraz Avrupa hissini hissettiriyor. Çok büyük bir ilçe, şehir değil, ilçe değil aslında, bizim belki bazı ilçelerimiz kadar büyüklüğü falan. Ama dokusu gayet güzel. Hani o tatil kasabası hissini hissettiriyor. Burada evet eskiden kalma bir takım dokular, yapılar var. Turistik bölge zaten kaleye doğru tırmanırken Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın olduğu, konağın olduğu yere doğru tırmanırken işte kafeler vesaire. Bu da Kavalalı'nın bir heykeli. Seviyor Yunanistanlılar. Herhalde Osmanlı'ya karşı isyan ettiği için de sanıyorum. Burada tam Kavalalı Mehmet Ali Paşa konağın önünden denize doğru bakıyorsunuz, limana doğru. Bu da konağı. İçeride bir baktık, gezdik ama hemen karşısında eskiden cami olan şimdi kilise olarak kullanılan bir yer var. Bu da gayet güzel bir doku.
Bu da karşıda Tasos, yani Taşöz dediğimiz ada. Buradan 2 saatlik bir feribot yolculuğuyla geçilebiliyor. Evlerin dokusu, çok yeni evler yok zaten. Hemen arkası kale. Burada yine eski bir mezar var. Osmanlı mezarlığı. Gayet güzel, orada keyif alabileceğiniz. Mesela 2 ile 6 arası burası kapalı. Kavala kurabiyesi almak istedik ama orada ne yazık ki kapalıydı. Neredeyse en yeni otomobil bu. Bu bile herhalde 2017-18 falan olması lazım. Eski Golf'ler, eski Picanto'lar, eski Opel Astra'lar. Otomobil parkı oldukça eski diyebilirim. Motorlar da yaygın tabii. Bir gün buraya motorla da gelmem lazım. Türkiye'den çok sayıda gelen turistik ziyaretçi var. Neden geliyorlar? Özellikle şu doku, buralarda balık restoranları, işte limanda da görüyorsunuz. Karşısı kalenin olduğu bölge, demin gösterdiğim yerler. Liman da gayet güzel. Hani Türkiye'deki limanlardaki kalabalık, hem denizden gelen kalabalık hem kıyıdaki kalabalıklar. Burada o kalabalığı hiç görmüyorsunuz. Nihayetinde Ege Denizi gayet de güzel, keyifli bir deniz. Belki insanları buraya çeken, hani çok popüler olan kısım yemek fiyatları vesaire. Birazdan onlardan da bahsedeceğim ama esas bence sakinlik burada insanları cezbediyor gibi gözüküyor. Çünkü bir yeri tadını alabiliyorsunuz. Şöyle bir kıyıda beklediğinizde üstünüzden 50 bin kişi geçmiyor. Bakın işte kalabalık dediğimiz bu kadar. Gayet de hani gümrükte bizi oyalayacak kadar olan kalabalık burada bu kadar olmuş oluyor. Tabii dağılıyor Yunanistan içine geçince. Bir kısım insanlar belki Selanik'e gittiler, bir kısmı geride kaldı vesaire. Parklar, yollar gayet sakin. İşte araç parkındaki durum malum. Yani çok yeni otomobile meraklı bir bölge değil. Zaten hani Yunanistan'da Selanik ve Atina dışında da çok ciddi bir ekonomik, turizm dışında ekonomik bir canlılıktan bahsetmek kolay değil. Bu yönüyle de hani bakıyorsunuz bütün araçlar neredeyse 5-10 yaşından daha yeni değil. Dediğim gibi elektrikli otomobil neredeyse hiç görmedim diyebilirim. Sadece parkta bizim daha çok Türkiye'den gelmiş olan bir iki tane TOGG ve Tesla Model Y gördüm. Bir tane de Mercedes EQB gördüm galiba. O da Yunanistan plakalı tek araç bir. Bakın Lagunalar, işte eski Astra'lar falan ya bunlar Türkiye'de hani çok eski araba gibi algılanıyor ama gayet güzel insanlar kullanıyorlar. Yapı Osmanlı İmareti diye geçiyor. Geçmişte içinde derslikler olan, konaklaması olan filan bir yapı. Önden baktığınızda da şu an sadece otel olarak kullanılıyor. Şeye hakim, Kavala Limanı'na hakim bir tepede. Hemen yukarısında da zaten şöyle gittiğinizde de Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın olduğu, konağın olduğu yere doğru gidiyorsunuz. Sol tarafta da zaten kale var arkaya doğru. Şu arkada kaleyi görüyorsunuz. Sol taraftan çıkışı var. Burada da güzel bir otopark var. Kavala'ya geldiğinizde hani ne yaparsınız çok dert etmeyin.
Şunlardan bir tanesi galiba bu. Taşoz'a giden, Taşöz Adası'na giden gemilerin kalktığı yer. Tasos, Taşöz. Apiko isimli bir restorandayım deniz için. Evet. Şurada Türkçe menüsü de var. Şöyle. Bakın fiyatlar. Evet, buranın da üç tarafı denizlerle çevrili ve deniz ürünleri gayet uygun. Özellikle aperatifler 3-4 euro, 5 euro, 6 euro civarında. Kilo balıklar da, deniz kilo balıklar da 35-40 euro ile alınabiliyor. Hani Türkiye fiyatlarıyla gerçekten kıyaslamak zor. Çok keyifli çünkü lezzetli, gayet sağlıklı getiriliyor ve hani böyle yemekte kısıntı çok yok gibi. Kavala'nın kemerleri var. Tıpkı İstanbul'da olduğu gibi kemerlerden itibaren dışarıya doğru çıkış, otoyola doğru geçiş yapabiliyorsunuz. 19 Mayıs yoğunluğuna yakalanmamak için dönüşte Selanik'i iptal etmek zorunda kaldık. Tekrar geri dönüyoruz. Tekrar işte Kavala, Gümülcine ve Dede Ağaç'a doğru ilerliyoruz. Belki en başta söylemem gerekeni sona bıraktım. 130 kilometrelik hız sınırı var. Çok bir radarla da denk gelmedik. Yollar zaten boş. Hani 130'dan fazla da yapma ihtiyacı çok duymuyorsunuz. Gidiş yolundaki kabus dönüşte ne güzel ki bizi karşılamadı. Sadece önümüzde 100 belki 50 tane araç var. Zaten çok uzun sürmedi buradan çıkışımız. Tırlar ayrı bir line'dan, otomobiller ayrı bir hattan geçiyor. Hızlıca geçtik Kipi'den. Alışverişlerimizi de yaptık bu arada. Evet, Türkiye tarafına geçiyoruz tekrar. Bizim için kısa ama iyi bir tecrübe olmuş oldu. Merak edenler için gerçekten bütçesiyle, zamanlamasıyla doğru bir zamanda giderseniz harika bir karayolu seyahati olabilir. Dediğim gibi yoğun zamanda gitmemek lazım.